Peygamber Efendimiz hadisine devam ediyor. Vel hubb, evet, vel aklu aslu dini. Akıl da dinimin aslıdır. Marifetullah sermayemdir. Akıl dinimin aslıdır. Geçen derste birkaç cümleyle aklın faziletine temas etmiş oldum. Sözü uzatmayacağım. Hadisten bir iki fıkra daha alayım bugün dersimde. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Akıl göze benzer muhterem müminler. Göz. Nasıl göz zifiri karanlıkta görmez? Işık ister, aydınlık ister, güneş ister, lamba ister. Binaenaleyh aklın da görebilmesi için vahiy ister, iman ister. Vahyin, aklın gerçeği görebilmesi için vahyin ışığına ihtiyacı vardır. Onun için biz yaşadığımız müddetle vahyin hayata hakim olduğunu göster ya Rabbi diye dua ediyoruz. Vahyin hayata hakim olduğunu göster ya Rabbi diye dua ediyoruz. Çünkü akıl ancak vahyin ışığında görerek hakla batılı seçebilir muhterem Müslümanlar. Ya. Üç dakikalık bir gazap, beş dakikalık bir keyif için adam öldüren şakıyı düşünün. Onun da kafasında akıl var. Fakat vahiy ile ışıklanmadığı için cani oluyor, şakî oluyor. Hatta ya muhterem Müslümanlar, hatta onunla iftihar ediyor. Muhterem Müslümanlar, İnsan yahu, insan, eşrefi mahluk, ekremi mevcut, Allah'ın, yaratanın gözdesi, halifetullahi fil arz. Müslümanlar, insan arz üzerinde Allah'ın halifesidir. Elinde otomatik tüfekle tarıyor, tır diye sekiz on tanesi ölüyor. beş sekiz elli tanesi neyse üç beş tanesi kanlar içerisinde yuvalar yıkılıyor. Evvelce de söylediğimiz gibi aileler dul, yavrular yetim. İnsan yahu nasıl kıyıyor buna? Nasıl bu kadar canavarlaşıyor? Nasıl? Halbuki ise, halbuki ise biz bir kardeşimizin inanın kılına dokunmaktan hazer ediyoruz. Kılına dokunmaktan. Yüce Rabbim bir kalbi kırmaktan sen muhafaza et diye Allah'a yalvarıyoruz. Hazreti Ömer öyle diyor. Hazreti Ömer öyle diyor. Müslümanlar söz sözü açıyor. Kabe-i Muazzama'ya bakmış Hazreti Ömer. Ey Allah'ın beyti diyor. Seni yedi defa yıksam tekrar yaparım diyor. Hazreti Ömer böyle diyor. Adalet tarihinin ön sözü, dibacesi. Hazreti Ömer böyle diyor. Ey Kabe, seni yedi defa yıksam tekrar yaparım. Bir mümini kamilin kalbini yıkmaktan, bir sefer yıkmaktan sağa sığınırım Allah'ım diyor.
Kenzül Ummal hadisi. Kenzül Ummal hadisi. Peygamber Efendimiz Kabe'yi tavaf ediyor. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhüma, Abdullah İbni Ömer, ben Resulullah'ın yanındaydım diyor. Hem tavaf ediyor Resulullah hem de böyle buyuruyordu. Ya Beytallah, ya Kâbetallah, ma azameki ve ma azame hurmetüki. Resulü Zişan böyle diyordu. Ey Allah'ın beyti, ne kadar büyüksün ve sana hürmet ve seni tazim ne kadar büyük. Vel mü'minu azamu indallahi hurmeten minki. Bak, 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 bak. Kapı Camii'nin muhterem cemaati bak. Dikkatini çekiyorum Resulullah'ın buyruğuna. Fakat diyor, nefsim yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki, müminin kalbine riayet senin hürmetinden de daha azamdır diyor. Evvelce aramızda tefrika yoktu muhterem Müslümanlar. Üç kıtaya imparatorluk oturttuğumuz günlerde, muhterem cemaat, üç kıtaya imparatorluk oturttuğumuz günlerde aramızda tefrika yoktu. Bir baş, bir ruh, bir kalp, bir beden halindeydik. Meselül müminine fi tevadihim ve terahumihim ve teatufihim meselül cesed. İze işteka minhu uzvun teda'a lehu sairul cesed bis-sehri vel humma. Peygamber Efendimiz öyle diyor. Bir buçuk milyar Müslümanların misali niye benzer bilir misiniz muhterem cemaat? Bir buçuk milyar Müslümanların misali niye benzer bilir misiniz? Meselül ceset bir beden gibidir. Bir buçuk milyar bir beden gibidir. Gözler, kulaklar, diller, eller, kalp ve ruh bir beden gibidir. Ne de? Fi teatufihim ve terahumihim ve tevadihim. Sevgide, atıfette, merhamette, kardeşlikte, acıma hissinde, teavunda, yardımlaşmakta, müvasat ve muahatte bir beden gibidir. Bir uzvu ağrıdı mı beraber ağrır. Eğer uykusuz kalırsa, başı uykusuz kalırsa beden de beraber uykusuz kalır. Yani alem İslam'da Kazakistan'dan Fas'a kadar, Ümit Burnu'ndan Türkmenistan'a, Türkiye'ye kadar, Sibirya'daki Müslüman cemaate varıncaya kadar bir vücut halinde muhterem müminler. Eğer bu dediğimiz olacak olsa, müminler, elli defa tekrar ettik, bir daha tekrar ediyoruz. Eğer bu dediğimiz olacak olsa hapishaneler boş, tutuk evleri boş, hakimler ve emniyetçiler rahat. O vakit vatan cennet vatan. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şuheda fışkıracak toprağı sıksan şuheda diyor ya koca Akif. O vakit cennet vatan. Cennetlik Müslümanlar bütün varlığımızla Allah'ın habli metinine, İslam'a, Kur'an'a, Peygamber Efendimiz'e, vahyin akla ışık tutması meselesine sımsıkı sarılacağız. Göreceksiniz ki kötülükler kendiliğinden sabun köpüğü gibi, sabun köpüğü gibi yok olup gidecek. Muhterem Müslümanlar, bazı evlerde, ailelerde dırdır, dırdıbık çok olur. Çok özür diliyorum. Koca sarhoş, kadın çılgın. O içip geliyor, o biri gezip geliyor. Evde akşam sofraya konacak yemek yok. Ocak sönük, yavruların hepsi bir tarafta bir bucakta. Şimdi sarhoş sövmeye başlıyor. Kadın da delice ona çılgınca cevap vermeye başlıyor. Her Allah'ın günü evde kıyamet kopuyor. O ona sövüyor, o ona söylüyor. Aradan bir zaman geçiyor muhterem Müslümanlar. Evin kocası olan Ahmet sarhoşluğu bırakıyor. İçkiye tövbe ediyor. Mehmet'le, Hasan'la, Hüseyin'le arkadaş oluyor. Onlar onu camiye götürüyor, konferansa götürüyor, Kur'an dinlemeye götürüyor. Ve hakeza ve hakeza Ahmet namaza başlıyor, niyaza başlıyor, namazlarını kaza etmeye başlıyor. Eve Ahmet sarhoş gelmeyince hatun bakıyor, Allah Allah. Duyduğu ağır cümlelerden hiçbir şey yok. Topyekün düzelmiş. Hadi hatun, hadi hanımcığım, hadi şöyle yap, hadi böyle yap. Her şey efendice. İş çığırına giriyor. Şimdi hatuncağız karşı taraftan tabii devamlı iyi kelime görünce, yahu diyor bu adamcağızda değişiklik oldu, ben de oldu, ben de nefsimi değiştirmeliyim diyor. Hatuncağız yavaş yavaş başını şöyle bir yarı örtüyor falan. Dışarıya çıkarken etekliği biraz daha uzun giyiyor. Aradan bir ay geçiyor. Müslüman hanımlara yahu size imreniyorum, ne kadar güzel örtünüp giyiniyorsunuz diyor. Kocasına efendi bana da bir bolca şöyle uzunca bir manto yap bakayım. Şu çoraplar da çok giymemiş gibi ince. Bunların yerine daha ucuz fakat kalın çoraplar al bana. Şu ayakkabının da bir tipi stilini değiştir. Sonra bakıyorsunuz mahalle toplantılarına hanım, hanım gitmeye başlıyor. Falan hanım bizim mahallede çarşamba günü sohbet ediyormuş. Bir de ben gideyim bakayım. Dönüşünde üç tane mendil.
Üç tane mendil gözyaşlarıyla ıslanmış. Yavrular şimdi o nur yumağı yavrular. Evvelce kasığında entari giyerken anne sen uzun giyiyorsun, bizim entarimizi de uzun dikesin ya bundan sonra başlıyorlar şimdi çocuklar. Evet. Delikanlı yavrular her gün sokağa kendilerini atıyor. İçeride kıyamet koptuğu için sokağa atıyor. Gece yarılarına kadar parkta bahçede oturuyorlardı. Evde o huzuru görünce kızlar annesinin koltuğuna, babalar babasının kovuğuna böyle kucaklıyorlar, seviyorlar, yanağından öpüyorlar falan. Alemde hayat varmış yahu diyorlar baba anne. Tamam mı? Eve bakıyorsunuz ki Gülistan, Gülistan, elhamdülillahi teala. Gülistan, evet. Geçim, rağbet, kardeşlik, sevgi, muavenet, şefkat, merhamet ve hakeza ve hakeza. Muhterem Müslümanlar, sadece Konya'mızda bu işin olduğu, bu hakikatin tahakkuk ettiği sayısız aile var. İslam girdi mi fikri ıslah ediyor, kalbi ıslah ediyor, ruhu yıkıyor, ahlakı düzeltiyor. İkisi birbirine sarmaş dolaş olup halatın lifleri gibi ailede anne, baba, çoluk, çocuk birbirine sevgiyle böyle sarılıp kalıyor. Alman edibi ne diyordu? Evlerinizin önünü temiz tutunuz, mahalleler temiz olur. Mahalleleri temiz tutunuz, şehirler temiz olur. Şehirleri temiz tutunuz, beldeler, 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 memleketler, milletler, sokaklar, caddeler, her şeyler, her şeyler temiz olur. Muhterem müminler, hani hikmet nereden gelirse gelsin, isterse Almanya'dan gelmiş olsun, hikmet hikmettir. Huzil hikmete min eyyi ve ayin kân. Hikmeti hangi kapta olursa olsun alınız diyor Peygamber Efendimiz. Hikmeti alalım muhterem Müslümanlar. Evlerimizin önü temiz olunca bütün şehirler, bütün memleket temiz. Aileler salaha kavuştu mu? Ailelerde saadet. Tamam mı muhterem Müslümanlar? Evet. Akıllı olalım, akıllı olalım, akıllı olalım diyoruz. Sonra Peygamber Efendimizin hilyesine geçiyoruz. Vel hubbu esasi. Peygamber Efendimiz buyuruyor. Geçen son sözü burada bırakmıştım geçen cuma dersimde. Vel hubbu esasi. Sevgi dinimin esasıdır. Akıl aslıdır. Hani inşaat, inşaatçı mühendisler evvela bir sömel döküyorlar. Sonra temel döküyorlar. Sonra üzerine kolon çıkıyorlar. Tuğlayla örüyorlar. Muhterem Müslümanlar, dini mübini İslam'da sömel, alt plaka beton, çelik demirle döşenmiş plaka beton evvela akıl. Çünkü mükellefiyetin sırrıdır. Okudum hadis-i şerif size. Kıvamul mer'i akluhu ve men la akle lehu la dine lehu. Muhterem Müslümanlar. Sonra temel vel hubbu esasi.
Müslümanlar, Kapı Camii'nin bütün cemaatine istisnasız söylüyorum öyleyse. Sevişiniz, sevişiniz, sevişiniz. Hocanızı seviniz, ailenizi seviniz, kardeşinizi seviniz, evlatlarınızı seviniz, komşunuzu seviniz, milletinizi seviniz, vatanınızı seviniz. Hubbul vatan minel iman. Vatan sevgisi imandandır. İman olmazsa manda yüreği bile ondan aziz nimettir. Muhterem Müslümanlar. Ya bir kalpte eğer iman olmazsa yiğitim, aslanım, delikanlım, bir kalpte eğer iman olmazsa o kalp değil et parçasıdır. Köpek yese meraz verir, hastalık getirir, tamam mı? Bir kalbin kalp olması için o kalpte iman ve aşk ve ihlas ve Allah sevgisi olacak. Ya si, Akif sinesinde leş taşıyan kişiden ne hayır umulur diyor. Silesin, sinesinde leş taşıyan kişiden ne hayır umulur? Memleket muhabbeti ve vatan sevgisi iman dolu kalpten gelir diyor. İman dolu kalpten gelir diyor. Yoksa iman olmayınca leş muhterem müminler. Yüce Rabbimiz muhafaza buyursun. Bu gerçekleri böylece size olduğu gibi ömür boyu söylemeye devam edeceğim muhterem Müslümanlar. Yavrularınızı, yavrularınızı Allah'ın ve Resulünün istediği gibi yetiştireceksiniz inşallah Teala. Osmanlılar da muhterem müminler, Osmanlılarda Enderun-u Hümayun deniliyor. Enderun-u Hümayun. Sarayın altı metrelik duvarları içerisinde bir üniversite. Enderun-u Hümayun bir üniversite. O üniversitede çeşitli fakülteler. O fakültelerde sultanların, şehzadelerin ve emsali kişilerin yakınlarının, akraba ve yakınlarının yavruları arz üzerinden, İslam aleminden getirtilmiş en yüce alimlerin terbiyesinde ilim veriliyor. Niye? Dışarıda bozulur diye. Dışarıda bozulur diye. Talim ve tedris körpe dümalara acayip tesirler icra eder. Onun için Fatihler, Yavuzlar, Kanuniler, Osmanlar, Orhanlar, Ertuğrullar ve emsali onlarından nesli, onların neslinden gelen büyük hakanlar ve kumandanlar hususi tahsille yetiştirilmiş Molla Güranilerin, Molla Fenarilerin, Molla Hüsrevlerin, İbn Kemallerin, Zembilli Ali Efendilerin dev yapılı ilim adamlarının önünde terbiyelerle yetişmişler muhterem Müslümanlar. Almanya'da sene dokuz yüz yetmiş altı Mainz diye, Mainz diye bir büyük şehirde konferansım var.
İçinizde o konferansında bulunan kardeşlerim var. İçinizde, cemaatin içerisinde. Maiz'de konuşuyorum ve mevzu büyük günahlar ve büyük günahlara tevbe etmenin şartları. Bugünkü gibi hatırlıyorum. dokuz yüz yetmiş altı, dokuz yüz seksen altı, dokuz yüz doksan altı, on dokuz senelik hatıra muhterem müminler. Olduğu gibi naklediyorum size. Günahları böyle birer birer şirk, küfür, katil, zina, içki, yalan, yalancı şahitliği ve emsali sıraladım böyle. Sonunda, sonunda sakın ola ki büyük günah işledim de Rabbim affetmez diye dergahtan uzaklaşma. İn dergâh-i ma dergâh-i nevmidi nist. Satbar eğer tövbe şikesti baza. Bizim bu dergahımız. Konyalı kardeşler, bu ümit alma değil yahu, İslam benim size söylediğim. Yani gönül almak için söylemiyorum, İslam size söylediğim. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. Yüz defa tövbeyi kırsan gene gel. Cenab-ı Vahşi'yi anlatıyorum muhterem Müslümanlar. Hiç unutmam. Ders topyekün kalacak eğer kıssanın uzunluğuna girersem. Sonunda tövbesi kabul ediliyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Hazreti Hamze'nin ciğerini söküp ağzına alan Vahşi, Cenab-ı Vahşi radıyallahu anh oluverdi ve selam. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Şöyle kapının oradan biri kalktı. Muhterem kardeşlerim, salon hınca hınç dolu, gözü kıpkırmızı olmuş bir genç kalktı mecliste. Ben tam bunu anlattım, bunu söyledim, kalktı ayağa. Hocam dedi, Allah şahit ki dedi, ben bu söylediğiniz günahların çoğunu yaptım dedi. Fakat şu cemaatin huzurunda, şu cemaatin huzurunda şeref sözü veriyorum. Tövbe ettim, bir daha bu günahları işlemeyeceğim dedi. Muhterem kardeşlerim, on sene sonra, on beş sene sonra Kabe-i Muazzama'da Maiz'den gelen Türk işçisi kardeşlerime sorduğum oldu. O bizim falan kişi ne yapıyor Maiz'de? Hani derste kaldı, kalktı da tövbe ettiydi. Sordum, soruyorum. Hocam Maiz'de Kur'an kursu açtı. Maiz'de Kur'an kursu açtı. Kazandığını memleket evlatlarına harcıyor dediler.
Çünkü beşeriyet günahtan, masiyetten, kötülükten istikrah etmiştir. En korkunç fikre sahip olanlar bile bir çıkış yolu arıyor. Ya Rabbi ben bu insanlığımdan utandım artık. Beni insan edecek bir unsur yok mu diye dünyanın her tarafında Amerika'dan Japonya'ya kadar muhterem Müslümanlar, aziz kardeşim, ben de sana diyorum ki dünyada ve ukbada en güzel hedeflere yetişmek için kurtuluşun mutlak müjdesini sağken burada almak için Rabbine iyi sarılacaksın, kitabın Kur'an'a iyi sarılacaksın, Peygamberin Hazreti Muhammed'e iyi sarılacaksın. Evet, gene böyle ders sevgide kaldı. Geçen sohbette Cuma'daki gibi vel hubbu esasi, sevgi dinimin esasıdır fıkrasında kaldı hadis-i şerifin. Ben şöyle söyleyip ders kesiyorum. Ezanımız okundu muhterem Müslümanlar. Mümin kardeşlerim, sevişiniz. Sevgilerin başı Allah sevgisi. Ondan sonrası Kur'an sevgisi. Onunla beraber İslam sevgisi. Onun yanında ve içinde Hazreti Muhammed'in sevgisi. Yine ondan ayrılmayan vatan sevgisi, millet sevgisi, hoca sevgisi, koca sevgisi, evlat sevgisi, komşu sevgisi, cemaat sevgisi. Muhterem Müslümanlar, omuz omuza geliyoruz. Kalbimizden iman nuru birbirimize geçiyor. Cemaat sevgisi, sancak sevgisi, bayrak sevgisi ve hakeza ve hakeza. Memleketin sevişenler diyarı olması en büyük niyazımızdır. Ve şöyle dua ediyorum. Bir büyük zatın, bir büyük zatın duası. Allah'ımız sevsin. Allah'ımız büyük kullarına, Müslümanlara sevdirsin. Allah'ımız cennetiyle, cemaliyle sevindirsin inşallah. Sallu ala Resulina Muhammed. Buyurun aşk ile kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Kelime-i tayyibe-i münciye-i mübarekesiyle Mevla cümlemize gülerek çene kapayıp Rabbimize kavuşmayı mukadder kılsın. Hakkı hak bilip hakka ıttibak, batılı batıl bilip batıldan içtinab eyleyen zümre-i salihine ilhak eylesin. Cümlemize ve arz üzerindeki bütün Allah'a, Resulüne inanmış kullara cennet, nimet ve cemali ilahiyesiyle iltifat ve ikram buyursun. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.